Merhaba, ben Gülden. Hayatımın iniş çıkışlarını, mutlu mutsuz anlarını, deneyimlerimi paylaşmak için buradayım. Umarım hepinize faydalı içerikler üretebilirim ve amacımı yerine getirebilirim. Öncelikle meme kanseri maceramdan bahsetmek istiyorum. Ben otuz altı yaşındayım, felsefe mezunuyum ve aile danışmanlığı yapıyorum. Öncelikle meme kanseri <laughs> maceramdan başlayarak size uzun hayat yolculuğumun deneyimlerini paylaşmak istiyorum. iki bin on sekiz yılıydı. iki bin on sekiz yılında evliliğimin üçüncü ayında meme kanseri teşhisi konuldu. Teşhis konulduğunda Şanlıurfa'daydım. Eşimin işi nedeniyle orada bulunmak zorundaydık. üç ay kadar orada kaldık. Fakat benim sol tarafımdaki ağrılar artık dayanılmaz hale gelmişti. Ağrılardan dolayı hastaneye gittim ve bir doktor elle muayene ettiğinde bu kötü bir kitle, bence hemen müdahale edilmeli dedi. Tabii insan bayağı kötü oluyor bunu duyduktan sonra. Ultrasona girdim Urfa'da. Ultrasona girdiğimde bir sorun gözükmedi. Doktora gösterdim. Doktor ultrason sonucuna inanmadı. Çünkü ona göre gerçekten ım, bayağı kötü bir kitleydi. Nerede yaşıyorsun? Antalya'da yaşıyorum dedim. Antalya'daki bir doktora görünmelisin öyleyse dedi. Ben de ben iş arıyorum çünkü yeni evlenmişim, şehir değişikliği yaptım. Özel sektörde çalışıyordum o zamanlar rehber öğretmen olarak. Antalya'da da iş bulma maceram var. Sürekli telefondayım. Yani C V bırakıyorum falan. E, o sırada da ben işe kabul edildiğimi öğreniyorum. <laughs> Hastalık haberiyle beraber. Sonra eşim Urfa'da kaldı. Ben Antalya'ya dönmek zorunda kaldım. Antalya'ya döndüm. Döndükten sonra burada bir devlet hastanesine göründüm. Devlet hastanesindeki doktor da aynı şekilde ultrasona beni yönlendirdi. Oradaki sonuca göre de benim kitlem gerçekten kötü gözüküyordu. E, ultrasondan nasıl haberleri oluyor? Genelde bu kitleler dağınık ve e, düzgün yüzeye sahip olmuyorlar. O yüzden biraz daha ön bilgileri olduğu için muayenede de e, bunu öngörebiliyorlar. Tabii daha sonrasında biyopsi de yapılması gerekiyor. Bunu duyduktan sonra ben tabii ikinci doktor da bana kötü deyince ağlamaya başladım. E, benim için duyduğum en kötü haberlerden biriydi diyebilirim. E, Tabii başka doktorlara da gözükmek istedim. Çünkü insan kabul etmekte de zorlanıyor böyle şeyleri. Tabii benim her zamanki tavsiyem kabullenmektir ama e, ben başka doktorlara da gitmek zorunda kaldım. Özel hastanelere göründüm. Yani altı yedi doktor gezdim diyebilirim size. altı yedi doktorun dördü e, kanser olduğumu söyledi. Sonra biyopsi yapılması gerektiğini söylediler. Biyopsiye yönlendirildim. Bazı doktorlar iki mememin de alınması gerektiğini, bazı doktorlar koruyucu ameliyatla iyileşebileceğimi söylediler. Ben kafama göre hangi doktor daha mantıklı söylediyse ona tedavi olmaya karar verdim. Ve Antalya Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeki doktorumu buldum. Benimle gayet güzel iletişime girdi. Olacakları bana anlattı. Sonrasında neler yaşayabileceğimi anlattı. Ben ona güvenerek ameliyatımı olmaya karar verdim. Bir koruyucu ameliyat olacaktım ve mememi kaybetmeyecektim. Ee, bu benim için gerçekten güzel bir haberdi. Çünkü o kadar çok kötü şey duyuyorsunuz ki en azından hani ameliyatım bu şekilde geçsin, bu tedavi bu şekilde olayım. Yaşım yirmi sekizdi o zamanlar. Şu an otuz altı yaşındayım. Doktorumla ameliyatı planladık. Ameliyat sonrasında dört kür kemoterapi görmem gerekiyordu ve bir buçuk ay kadar sürecek olan radyoterapiyi görmem gerekiyordu. Ameliyatla kemoterapi arasına da bebeğim olmayabilir ihtimaline karşı bana tüp bebek yapmam gerekti. Ameliyat olduktan sonra da tüp bebek tedavisine başladım. İğneler yedim her gün, yumurtalarımı geliştirdiler. Ve yumurta dondurma hakkınızın olduğunu da söylemek istiyorum. Bu süreçte devlet size ücretsiz olarak yumurta dondurma hakkı tanıyor. Çünkü biz kanser hastalarının çocuğunun olmama ihtimali de çok yüksek. Bunun için hakkınızı bilin ve lütfen e, yumurtalarınızı dondurun. Şöyle bir seçenek de var, embriyo da dondurabiliyorsunuz. Ben orada embriyo dondurma kararı almıştım eşimle birlikte olmak için. E, eşimle düşünüyordum çünkü hani başka türlü çocuk düşünmem diye aklıma gelmişti. Ama o, o anki doktorum da bana sadece yumurtalarını dondur, kendi üremen daha önemli, belki eşinden ayrılabilirsin diye nasihatta bulunmuştu. Ben pek dinlememiştim. Daha aşk kadını olduğum için, daha romantik baktığım için olaya. E, pişman mıyım? Şu an pişman değilim ama size tavsiyem hayatın Ne getireceği belli olmuyor. Hayatınızdaki kişi gitse de siz üreme fonksiyonunuzu hep diri tutun. Yani şu an demeyin ki, genç arkadaşlara söylüyorum, ben çocuk sahibi olmak istemiyorum ki zaten hani önemli değil benim için ya da hayatımdaki erkekle sadece olsun istiyorum. Böyle düşünmeniz o kadar doğal, o kadar e, mantıklı ki ama otuz yaşından sonra genelde çocuk yapma isteği geliyor biz kadınlara. Bana geldiyse diye <laughs> ben genelleme yapıyorum. Genelde bir geliyor yani arkadaşlar. Bunu lütfen kendi yumurtalarınızı olarak dondurun. Yumurtalarımı dondurduk. Ameliyat oldum ve kemoterapi süreci başladı benim için. Kemoterapinin de ilk günü çok önemli. İlk günü öncesinde yediğiniz yemeklere dikkat etmelisiniz. Baharatlı yiyecekler tüketmeyin. Gerekirse makarna yiyin, çorba için, çubuk kraker yiyin. Sade şeyler yiyoruz ve baharatlı hiçbir şey kesinlikle tüketmiyoruz. Ben baharatlı yiyecekler yediğim için, yani aslında araştırmıştım ama bir yakınımız çok ısrar etti yaptığı yemeği yemem, yemem için ve ben ertesi gün mide bulantısıyla kemoterapiyi atlattım. Bütün gün midem bulandı. Yani çok kötü bir gün geçirmiştim. Hatta doktorun odasına tekme atarak falan girdim. Ben ölüyorum herhalde, bana bir şey yapın dedim. Sonrasında serumlarla ayağa kalkabildim ancak. Lütfen size tavsiyem o yüzden öncesinde baharatlı yemekler tüketmiyoruz. E, kemoterapinin ilk gününden sonraki günlerde kemikleriniz ağrıyabilir. Bir iğne vurunuyorsunuz çünkü. O iğne etkisiyle beraber bütün kemiklere işlediği için kemik ağrısı çok çekiliyor. Mümkün olduğunca dinlenmeniz, stresten uzak durmanız, yani bunlar evet klişe sözler ama gerçekten doğru olan şeyler. Yani sizin sakin, e, dinlenik ve huzurlu bir şekilde bu hastalığı atlatmanız gerekiyor ki hastalığın aslında çıkış noktasını hep stres olarak tanımlıyorlar. Yani ben doktoruma sorduğum zaman, yani ben ne yemeliyim? Hani ne tavsiye ediyorsun bana dediğimde, keyfin ne isterse onu ye, tabii ki de fast food abartma dedi ama genel olarak strese girme. Evin yansa da strese girmeyeceksin ve suyu çok bol içeceksin. Yani günde üç litre, üç buçuk litre su tüketiyordum ben. Şu anda da iki buçuk litre kadar su tüketiyorum. Su gerçekten hepimiz için çok önemli bir e, kaynak diyeyim ben. Bunu gerçekten önemseyin ve suyu hayatınıza almadıysanız fazlasıyla alın. Yani bazı, çünkü arkadaşlardan duyuyorum ben, günde birkaç bardakla geçiştiriyorlar. Bu gerçekten hem psikolojik olarak hem bedensel sağlık olarak çok önemli bir mevzu.
Kemoterapiden sonra, tabii kemoterapideyken e, saçlarımı kısalttım ilk önce. Bir kısa kesim yaptırdım. E, bu çünkü kısa kullanım sizin saçınız döküldüğünde siz e, daha alışabileceğiniz bir kesim oluyor. Sonrasında zaten elinize saçlarınız tutam tutam geldiğinde kazıtmanızı tavsiye ediyorum. Benim eşim kazıdı. Kendi saçlarını da kazımıştı o dönemde. Kardeşim de kazımıştı bana psikolojik olarak destek olmak için. Ee, peruk kullanabilirsiniz. Kanserle Dans Derneği bunun için e, mail yoluyla size yardım edebilir. Eğer maddi durumunuz yetmiyorsa peruk almak için e, yardımcı olabilecek bir sürü platform var ve bu şekilde temin edebilirsiniz. Makyajınızı yapın, güzel kıyafetlerinizi giyinin ve müziğiniz eşliğinde kemoterapiye gidin. Yani tedavi olmayı reddetmek de var çünkü ilk aşamada. Ben ilk aşamada gerçekten <laughs> reddediyordum. Yani ben nasıl hasta olurum? Ben hasta olmam ki. E, zaten spor yapıyordum. Çok uzun seneler spor yaptım. Tekvando geçmişim var. E, spor artı sağlıklı beslenme, hayatımda sigara yoktu, alkol yoktu. Yani buna sebep olabilecek şeyi çok düşündüm açıkçası. Peki stresli miydim? Ee, dışarıya belli etmesem de evet, çok şeyi dert eden biriyim. Ee, naif ruhlu biriyim ve duygusal bir insanım. Yani dünyada olan şeylere çok kafayı takarım. Biri bir şey derse üzülürüm. Böyle bir karakterde biriydim. Ben genellikle stresli olmama bağlıyorum. Ve Karadeniz bölgesinde büyüdük. Karadeniz bölgesinde de e, Çernobil olayları olduğu için ona da bağladım biraz. Yani her şeye aslında bir sebep arıyoruz. Sebeplerini düşündükten sonra baktım, sebep bulamadım. Evet, stres hayatımdan şu an çıkmasa da, evet çıkması çok zor ama onu yönetebilmeyi öğrendim. Kendimi fazla kafaya takmamayı öğrendim. Kendimi geliştirmeyi, onun yerine hobiler edinmeyi öğrendim. Bol bol örgü ördüm. Hala örgü örüyorum. Bol bol kitap okudum. Bol bol yürüyüşe çıktım. Kemoterapi sürecinden sonra radyoterapi süreci geliyor. Bu da bir buçuk ay kadar sürdü. Radyoterapide de ameliyat olan göğsünüze ışın tedavisi uyguluyorlar. Işın tedavisinde de radyoterapi uzmanı bana e, kararma olabileceğini, renk değişimi olabileceğini, buna hazırlıklı olmam gerektiğini söyledi ve benim moralim tekrar bozulmuştu. Fakat evimde aloe vera beslemeye başlamıştım. E, bitki, bitkileri çok seviyorum. Bitki yetiştirmeye başlamıştım. Aloe vera bitkisini e, her gün, yani sabah akşam sürmeye başladım. Bu da renk değişimini gidermesine neden oldu. Evet, kararma oldu ilk etapta ama sonrasında aloe vera sürerek ben bu renk değişimini dengeledim. O açıdan da bir problem yaşamadım. Ve gerçekten <laughs> radyoterapiye giderken de elimde kitabım, müziğim gidebiliyordum. Evet, insanlar size garip sorular sorabilir. Size işte destek olmak yerine köstek de olmak isteyebilir. Ama önce şunu düşünmelisiniz. Benim ilacım bende. Ben iyileşeceğim ve ben yaşamayı seviyorum. Ben nefes almayı seviyorum. Olumlu cümlelerle ilerlersek aşamayacağımız problem gerçekten olmuyor arkadaşlar. Bu hastalığa sahip olanlara sesleniyorum. Bunu ne kadar özveriyle, ne kadar olumlu bir şekilde yönetirsek o kadar bizim için iyi oluyor. Bu her şey için geçerli. Önce problemi belirleyelim. Önce problemi kabul edelim. Kabul ettikten sonra bunun için neler yapabilirim? Bunun için ağlarsam, üzülürsem ne faydası var? Yani faydalı olan neyse onu yapmak amacıyla devam ederseniz gerçekten hayat size güzel şeyler getirir, sağlık getirir. Radyoterapiden sonra hayatınızın iki senesinde Zoladex artı tamoksifen kullanıyorsunuz. Tamoksifene de beş sene boyunca devam etmeniz gerekiyor. Kimi hastalarda on yıla kadar devam edebiliyor bu ilaç tedavisi. Ee, kullandığınız Zoladex ve tamoksifen sizi menopoza sokacaktır. Menopoza girdiğin, girmeniz demek benimki östrojen kaynaklıydı. Östrojen kaynaklı meme kanserlerinde e, menopoza girmeniz gerekiyor. Çünkü fazla östrojenden dolayı zaten kanser hücresi oluşturuyor vücudumuz. Bunun için östrojeni baskılıyorlar. Tabii menopoza girme yaşından önce menopoza girdiğimiz için e, katlanılması biraz zor süreç oluyor. Yani ilk sene ben özellikle çok zorlandım. Regl olmamak <laughs> gerçekten çok kötü. Hormonlarımızla oynanması, kilo almak hepsi gerçekten çok sıkıntılı bir süreçti. Ama spor yaparak, bol bol yürüyüş yaparak, su içerek, e, stresten uzak kalarak bu süreci de yönetmeyi başardım. Tedavi tam olarak bu şekilde ilerliyor. Östrojen kaynaklı meme kanseri tedavisinden bahsettim size. Lütfen e, dediklerimi küçük aklınızda tutun ve son olarak size şunu söylemek istiyorum. Meme kanseri olan bir yakınınız varsa ya da siz meme kanseriyseniz lütfen o insanların daha kırılgan, daha alıngan, hayata karşı daha hmm, korku, kaygı, ile baktığını unutmayın. O insanlara daha iyimser, daha güzel yaklaşırsanız hayat onlar için daha güzel olur. Ve hayat yaşamak için <laughs> gerçekten güzel bir yer. Ve size şunu söylemek istiyorum. Biz olmasak bu dünya yok. Biz varsak bu dünya var. O halde kendimizin en iyi versiyonunu yaşatmak için kendimizi en iyi ne şekilde yaşarsak mutlu oluruz? Bunları bulmak için evet kısıtlı imkanlarımız olabilir ama yürümek, kitap okumak, bunlar kendinizi iyi hissedecek meditasyonlar yapmak, spor yapmak evde de olsa hepsini <laughs> yani herkes yapabileceğini düşünüyorum. Lütfen hayatı bırakmayın. Lütfen tedavi olmamaya doğru gitmeyin. Tedaviyi reddetmeyin. İlk önce hastalığınız neyse onu kabullenin. Peki tedavi oldum. E, aradan yedi yıl geçti. Sonrasında nasıl hissediyorum? Şu an hayata şu şekilde bakıyorum. Ben kendime faydalı bir insan mıyım? Etrafıma faydalı bir insan mıyım? Mutlu muyum? Mutluluğu nerede bulursam oradayım. Bana kötü hissedecek insanlardan arındım ve onlara gereken sözleri de söylemeye başladım. Eskiden insanlar kırılmasın diye beni kıranlar, kıran insanlara karşı da çok iyimser ve e, nasıl desem güzel bir yerden yaklaşıyordum. Anlamaya çalışıyordum. Neden böyle davrandı? Neden bana bunu dedi? Hayır, o insan sadece kötü olduğu için bana öyle davrandı. O insan sadece ne dediğini bilmediği için bana öyle söyledi. Ve ben o insanları hayatımda istemiyorum. Çünkü hayat benim için önemli ve bu hayatı ben yaşıyorum. Doğal yolla çocuğumuz oldu eşimle. Şu an bir buçuk yaşında bir erkek çocuğum var ve ona bakıyorum. Sizinle de deneyimlerimi bu şekilde paylaşmayı düşünüyorum. Umarım etkili olmuştur. Umarım videom sizin için yararlı olmuştur ve umarım birilerine birazcık da olsun dokunabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Gelecek videolarla buluşmak üzere. Hoşça kalın.